Şimdi Sultan burada. Ne oldu Ali, ne yaptın?
Abla Ali'nin biraz işi var da yarın gelecek.
Ha iyi. Dedim ayrıldınız mı? Ne oldunuz?
Yok abla.
Babası Şükrü Bey burada. Şükrü Bey dün öyle bir mesaj yayınlattı ki bize. Biz de şok olduk. Arkadaşlarım da şok oldu. Önce o mesajı dinleyelim. Sonra Aynur Hanım cevabını Aydoğan abiye söylemiş. İzleyelim.
Aşkım, canım, bir tanecik sevgilim. Benim bir tanecik gülüm, çiçeğim benim, Aynur'um benim. Seni çok seviyorum ben. Ben senden vazgeçemem hayatım. Evimizin yuvamızı dağıtmayalım. Bak iki tane yavrumuz var. Oğlumuzun doğum günü yaklaşıyor. Gel böyle yapma. Evimizi yuvamızı dağıtmayalım. Ben senden başka kimseye şey olamıyorum hayatım. Ben kalbimi de açamam çünkü. Sen varsın benim kalbimde. Seni çok seviyorum ben. Deliler gibi seviyorum. Söz bir Allah bir, bir daha kesinlikle ve kesinlikle elimi kaldırmam hayatım. Ne olursun bir tanem. Yuvamızı dağıtmayalım bak. Seni çok seviyorum ben hayatım.
Şükrü Bey, ne oldu da vazgeçtin, böyle bir mesaj yayınladın ve yayınlattın bize de?
Abla işte ben eve gittim. Çocuk yine perişan durumdaydı. Yani anlatacak bir şey yok abla. Çocuğun durumu benim çok içler acısı oluyor durumda.
Küçük oğlunu.
Yani bu yuvanın ben dağılmasını istemiyorum. Neyse artık her şeyi biz şey yapacağız. Ben sil baştan yeniden başlamak istiyorum. Ve sizin de katkılarınızla burada siz de bana destek olursanız. Ben ondan çok özür diliyorum.
Vallahi çok isterim.
Dün hatta özür dilerim lafınızı kestim. Dün hatta ben çarşıdaydım. Gelirken babasını tesadüf denk geldi. Babasıyla karşılaştım. Ben gittim bunun koluna girdim. Ben boynuna sarıldım, yanaklarından öptüm. Adam ılımlı davranıyor ama çok şeyli adam. Yani anlatmak istemiyorum orasını da. Hani ılımlı davranıyor ama olmaz diye. Bir yanı da olmaz diye.
Söyledin mi babasına?
Söyledim.
Ne dedi?
Ben boşanmak istemiyorum dedim kendisine.
Ne dedi?
Bir şey de diyemiyor. Yani o da ayrılıktırma taraftarı değil. Büyük umutla. Yani benim içimden o geçiyor çünkü
Bunu yapmış olman da çok güzel. Yani Aynur Hanım'ın babasını görüp
ben şimdi abla bak kayınpederim kalp hastası. O günü bana darp ettiler. Ben Allah birdir yalanım varsa bir tane yumruk bak. Böyle hep gittim kendisini. O bana sürekli vurdu. Ben onu sürekli gittim bak elimde kalacağım baba dedim. Geri gittim hep onu ben. Yani ben bir yumruk vursam adam zaten gidecek.
Allah korusun canım, öyle şeyler yaşamayın.
Allah muhafaza. Ben çok seviyorum. Çünkü ben kayınpederimi aşırı derecede babam kadar çok seviyorum ben onu. Benim hiçbir şeyim olmadı, zararım olmadı. Yıllarca ben her zaman köye gidiyorduk, yanlarına gidiyorduk, yiyorduk, içiyorduk. Yani bir anda bu olaylar bir patlak verdi. Ben bu olayların kapanmasını istiyorum. Ve ben sizden ricam, Aynur'un kendisine de sizin de söylemenizi istiyorum. Ben de söylüyorum.
Ama Aynur Hanım için çok kötü şeyler söyledin.
Bu sosyal medya olayından uzak durmasını istiyorum ablacığım.
Ay şu sosyal medya zaten.
Benim temennim o. Eğer öyle bir şeye girmezse bu evlilikte hiçbir sıkıntı olmaz abla. Allah birdir ve Allah şahidim olsun. Bundan sonra da bir tek yani en ufak bir şey söylemem ben ona.
Şimdi bize Sultan daha önce burada dedi ki bunlar barışır Seda abla dedi. Biz hepimiz hadi canım dedik. Yok dedi Seda abla, bunlar daha önce de dedi. Çünkü Sultan annesi Aynur Hanım'a dil dökerken hani dedi ya, anne barışmanızı istiyorum. Biz hepimiz şok olduk. Bu kadına neler yaptınız dedik. Nasıl barışır ya? Yok yok dedi. Bunlar dedi, daha önce de bunu yaşadılar ama barıştılar Seda abla dedi. Şimdi ben Aynur Hanım'ın tabii ki kimse istemez bir yuvanın dağılmasını. Hiç kimse istemez. Kimse de boşanmak için evlenmez. Ben Aynur Hanım'ı çok anladığım zamanlarda oldu. Anlamadığım taraflar şuydu sadece. Evlatlarıyla ilgili. Yani küçük çocuğunun durumunu Aynur Hanım ben de biliyorum. Eğer gerçekten bu işin oluru varsa çok isterim. Barışmanızı isterim. Yani çocukların için, çocuklarının sağlığı için neticede bir birey yetişiyor. Allah korusun çocuk 14 yaşında, 14 yaşında mı?
Ablacığım evet, çocuk çok kötü durumda.
Kaç yaşında?
14 yaşında Mart'ın 16'sında 15'ine basıyor.
14 yaşında başka bir şeylere başlamış.
15'ine.
Burada söylemek istemiyorum. O yüzden yani bu erkek çocuk, hadi burada Sultan'ı bir ablası olarak, onlar benim çocuklarım, Nazar'a da söylüyorum.
Ben
Tavsiyelerde bulunuyorum. Aykut'a da söylüyorum. İsmail'i seviyorum. Hatice'ye de söylüyorum. Ilımlı olun, alttan alın. Yani bunlar, ya benim yapabileceğim şeyler bunlar. Ama barışma konusunda gerçekten yuva dağılmasın, çoluğu çocuğu toplayın diye isterim. Ama Şükrü Bey'i ne kadar affedersin onu bilemiyorum. Daha önce affetmişsin. Affettiğin için de kendisinde o krediyi görüyor bu adam. Yani benim kredim var diyor.
yok abla, onun için demiyorum. Yani ben gelecekse dahi çocuklar için, evimiz için gelecek, yuvamız için gelecek.
Ama bu da güzel değil. Çocuklar için gelmesin. Sen bir sözleri vereceksen gelsin.
Ben sözümü veriyorum abla, ben zaten veriyorum. Sözümün her zaman arkasındayım. Yani ne dedim?
Yani bundan sonra seni üzmeyeceğim.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ve sen şimdi şartları koy.
Siz de bana şahit olacaksınız bu konuda.
Ama bir şey diyeceğim. Aynur Hanım'a özür diliyorum diyorsun. Bir daha üzmeyeceğim, seni çok seviyorum, aşkımsın, kalbimsin diyorsun.
Özür dilerim tabii ki de. Tabii.
Ama diyorsun ki sosyal medyadan uzak dur. Sen şartları koyacak durumda değilsin şu an. Bırak kadın bir dönsün, kabul etsin.
Ama abla bunu ben sizin söylemenizi istiyorum bu konuda.
<coughs> Şart koyma. Onu o sonraki şeyler bunlar.
Ya baba barışırsa zaten hani söylersin, o da söyler.
Ha.
Anladın mı? Şu an barışması önemli annemin. Anladın mı? Önce bir barışsın ona göre. Belki de barışmayacak, belki de barışacak.
Hı.
Hani hiçbir şey belli değil yani daha.
Şart koyma yani.
Ya şart koymuyorum da yine de yani kendisi normalde aklını başına alaraktan yani şey yapsın, düşünsün bunlar diyorum.
Kadını ama şimdi sana göre aklı başında değil. Aynur Hanım'la konuştuğumuzda gayet aklı başında bir kadın.
O kendi tarafında haklı, sen kendi tarafında haklısın. O yüzden seni affetmesini, evine dönmesini istiyorsan şartlar koymayı bırak. Ben şimdi bu Aynur Hanım'ın söylediklerini okumak istemiyorum burada. Senin tadını kaçırmak istemiyorum daha doğrusu. Yani bence daha güzel yaklaş Aynur Hanım'a. Ben seni anlayamadım de. Yani seninle sohbet edemedim. Seni anlamak istemedim. Uzak kaldım.
Abla ben ona o kadar sevgimi verdim. Ben daha nasıl anlatayım benim buna? Sevgi ne yapayım ben buna daha?
İçinizden içinizden seviyorsunuz. Kadınlarla konuşmuyorsunuz erkekler.
Konuşmuyor muyum?
Sohbet etmiyorsunuz. Diyaloğa girmiyorsunuz.
Ben çok diyaloğa girdim de kendisi uzak durdu abla benden.
Ama sen işte o arayı kaçırdıktan sonra istediğin kadar efor sarf et.
Arayı ben kaçırmadım ki abla.
Yani biraz da
Hiç kaçırmadım ben arayı. Hiç. Hiç arayı kaçırmadım.
Baba tamam, geçmişi bir kenara bırak.
Ben bitirmek istiyorum.
Tamam, uzatma tamam.
Tamam.
Sen kendini affettirmeye çalış tamam.
Sil baştan yapalım diyorum ben ona. Ben ona buradan mesaj gönderiyorum.
Ama düzgün bir şekilde. Hani şey yaparak yapma, düzgün bir şekilde anlat.
E tamam da ben mesaj gönderiyorum bak. Ben sil baştan başlayalım diyorum. Her şeye bir çizgi çekelim diyorum. Kötü bir şey mi diyorum abla ben burada?
bu güzel. Bunu böyle devam et. Şart koyma. Sen de kendini düzelt deme. Kadın düzgün kadın. Sen de düzgün adamsın. Neye göre düzeltsin kendini? Ne o düzeltmek ne? Yani bunun şeyini koyamayız ki şimdi. Bakalım önce kabul etsin, kabul ettirelim. Çocuklarının başında olmasını istiyorsun. Sen en önemlisi ben seni çok seviyorum diyorsun. Bunları söyle.
Evet abla çok seviyorum.
Çok sevdim, göremedim.
Ölecek kadar kalbim, bırak kalbim patlatacak kadar seviyorum ben onu.
Böyle söyle. Bak.
Seviyorum abla, ne yapayım? Seviyorum.
İşte sen bir de kıskançlıktan kadına verdin, veriştirdin.
Bir de kıskançlık var bende.
Heh.
Aşırı derecede kıskançlık var bende.
Şimdi sen kadına şunları bunları yapmayacağım der diyeceğine diyeceksin ki bu huyumdan vazgeçeceğim. Bu huyumu törpüleyeceğim. Kıskançlıktan sana bunları yaptım. Diyeceksin abi. Yani biraz da böyle gitmeyi öğrenin. Yani bu da şeylik değil, bu seni bozmaz. Bu senin adamlığından bir şey kaybettirmez.
Şartlandırmayacaksın. Şartlandırmayacaksın. Psikolojik baskı uygulamayacaksın baba.
Ya uygulamıyorum
Heh.
Bak bir şeyi ne kadar sıkarsan o senin eline patlar kaçar gider.
ben.
Emin ol ki. Sıkmayacaksın.
Sıkma. Bırak, o senin çocuklarının annesi.
Sıkma.
Bir şeyle suçlama. Sen değiş ya. Kadını niye değiştirmeye çalışıyorsun? Kadın zaten senin çocuklarına.
Ya zaten bu saatten sonra biri olurlarsa, düzeliyorlarsa yani kardeşim de benim için düzelsinler. Toplasınlar kendilerini. Artık bunlar yani yaşları başlarını almışlar. Benim bir kardeşim var, bir ben varım yani.
Sen de seslen çocuğum. Annene seslen. Bu sefer farklı de. Bu defa farklı de. Ben babama bu defa güveniyorum da kefilim de ne bileyim.
Anne babam fark ettiysen öncekiler gibi değil.
Söyle işte.
Bak babam seni seviyor. Burada da söylüyor zaten. Hani babam her şeyi göz önüne alarak burada söylüyor. Kim ne derse desin diyor, ben karımı seviyorum diyor. Anne sen de evlatların için, hani babamı sevmiyorsun biliyorum da. Ama evlatların için, kardeşim için sen de anne yanaş lütfen. Bu adamı da üzme, evlatları da üzme. Biz de seni üzdük, biz de senden özür diliyoruz anneciğim. Seninle de tekrardan ben görüşmek istiyorum. Benimle görüşmüyorsun ya. Ben seninle görüşmek istiyorum anne.